Doları ve euroyu önceden bilen Remzi Özdemir, dolarda kritik tarihi açıkladı. Dolarda tüm dengeleri değiştiren gelişmenin üç dört bölü beş tarihinde gerçekleşeceğini söyleyen Özdemir, hiçbir şeyin eskisi gibi olamayacağını belirtti. Ekonomist Remzi Özdemir dolarla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bugüne kadar dolarla ilgili söylenen her şeyi unuttum diyerek yaşanacaklar hakkında net konuştu. Özdemir, yaptığı açıklamada, dolarda tüm dengeleri değiştiren gelişme üç dört bölü beş tarihinde gerçekleşeceğini söyledi. İşte Remzi Özdemir'in açıklamaları. Amerikan Merkez Bankası Fed'in bu toplantısından çıkacak ve neredeyse kesin gözüyle bakılacak olan faiz artışı bütün dünyada dolar kıtlığına neden olacak. Fed'in yarım puanlık faiz artışına artık kesin gözüyle bakılıyor. Fed Başkanı Powell dahil olmak üzere tüm Fed yöneticileri sıfır virgül elli puanlık faiz artışının masada olduğunu söyledi. Peki bu faiz artışı Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Öncelikle tüm dünyada bir dolar kıtlığı başlayacak. Özellikle Fed'in bilanço küçülmesiyle bu sıkıntıyı daha bariz hissedeceğiz. Dolar kıtlığı bizi nasıl etkileyecek? Artık Türkiye gibi ülkeler öyle çok kolay yurt dışından borçlanacak. Eğer borçlanmak istiyorsa dahi çok yüksek faiz vermek zorunda kalacak. En son hazine iki milyar dolar için yüzde sekiz, beş İstanbul Büyükşehir Belediyesi ise üç yüz elli milyon dolar için yüzde on faiz vermişti. Fed'in faiz artışından ve bilanço küçültme operasyonu ile Türkiye belki yurt dışından dolar bulabilmek için yüzde on iki on üç faiz vermek zorunda kalacak. Bu da doların Türkiye'de çok daha değerlenmesine neden olacak. Yine Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere çok rahat para akışı olmayacak. Çünkü Amerikan Merkez Bankası Fed bu yıl içerisinde faizleri yüzde üçün üzerine atacak. Para güvenli liman olarak görülen Amerika'ya akacak ve dünyada dolaşımdaki dolar miktarı azalacak. Bu da doları daha değerli yapacak. Fed'in faiz artışı ve bilanço küçültmesi altın ve kripto paraları da olumsuz etkileyecek. Nitekim son birkaç gündür altın fiyatı düşmeye başladı. Aynı düşüşle kriptolar da yaşanıyor. Amerika neden bunu yapıyor? Çünkü pandemi sürecinde Fed piyasayı dolara boğdu adeta. Şimdi onları geri çekmek istiyor. Neden çekiyor? Sorusuna gelince, bol para Amerika'da yüksek enflasyona neden oldu. Son kırk yılın en yüksek enflasyonu yaşanıyor. Artık herkes hesabını kitabını Fed'e göre yapmalı. Hele Türkiye'de yaşayanlar kesinlikle ama kesinlikle dolarla borçlanmalar.
Dolar yorumu ve değerlendirmeleri ile öne çıkan ekonomist yazarı Evren Devrim Zelyut bugün hazinenin merkez tekrardan yetmiş sente muhtaç durumdadır dedi. Ekonomist, yazar Evren Devrim Zelyut bugünkü köşe yazısında Türkiye ekonomisine dair kritik uyarılarda bulundu. Evren Devrim Zelyut, Adalet ve Kalkınma Partisi ekonomisi sıfırı tüketti. Bugün hazinenin merkez tekrardan yetmiş sente muhtaç durumdadır. T C M B rezervleri elli altı milyar civarındadır. Allah korusun ülkenin başına deprem, savaş gibi bir risk gelse stoklardaki cephane ya da malzeme tükenene kadar devlet çarkı döner. Daha sonraki tedarikçiler tehlikeye girer diye yazdı. üç ayda verilen açığın yirmi altı virgül iki milyar dolar olduğunu hatırlatan Evren, Devrim Zelyut enerji maliyetleri daha kötü duruma sokmaktadır. Adalet ve Kalkınma Partisi ekonomisi borçla kur korumalı mevduat ile ihracatçıların elinden aldığı dövizde kuru on beş altında güç bela tutarak enflasyonun artmasını önlemeye çalışmaktadır. Ancak yaktığı dövizler emanet paradır. Ülke ekonomisinin ihracat gelirine dayanmayan her bir doların acısı sonradan çok fena çıkacaktır dedi. Ülke muhtaç diyoruz.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Altın ve dolar üzerine yaptığı sivri açıklamalarla dikkatler üzerine çeken piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yine yer yerinden oynatacak açıklamalarda bulundu. Dolar kurunun on dört seviyesinde sabitlenmesi yatırımcıyı tedirgin etmeye devam ederken, Geçer'de dolara ilişkin korkunç bir değerlendirmede bulundu. İşte Geçer'in o açıklamaları. Geçer'den stagflasyon uyarısı. Her yayınında stagflasyon vurgusu yapan Geçer, yatırımcıları için fırtına yaklaşıyor açıklamasında bulundu. Altın ve dolar alacakları uyaran Geçer, gelecek dönemlerde herkesin uykusuz kalacağını söyledi. Geçer, Türkiye'de krizin derinleştiğini ifade ederek şunları kaydetti. Bir fırtına yaklaşıyor. Bazen güneşi görüyoruz derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Uykusuz günler mi geliyor? Altın fiyatlarıyla da ilgili değerlendirme yapan Geçer yükselişe işaret ederek, altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. Peki bütün bunlar rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bugünler az uyuyacağız. Çok uzun uyanık kalacağız, dedi. Fırtınaya dikkat. Amerika Merkez Bankası'nın Mayıs ayında alacağı kararı da değerlendiren Geçer, fırtınanın kopacağını belirtti. Geçer Türkiye'de beklentilerin bozulduğunu ifade ederek şunları söyledi.
Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların yirmi liranın üzerine çıktığını gösteriyor. yüzde ellilik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda yüzde kırklık fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda yirmi liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz. Peki stagflasyon nedir? İngilizce stagnation yani durgunluk olan stagflasyon ve inflation, enflasyon kelimelerinden türetilmiştir. Ülke ekonomilerinde hem durgunluk hem de enflasyon yaşandığı dönemlerde bu iki kavramın birbirini tetiklediğini ve büyüttüğü anlamına gelmektedir. Kriz dönemlerine başa çıkılması en zor durumlardan olan stagflasyonu engellemek için mevcut enflasyonun düzeltilmesi gerekti. Eğer bu iki olgu aynı anda baş gösterirse ekonomi biçiminin tekrardan göz geçirilmesi ve bu da uzun yıllara yayılması demektir. Ev araba ile ilgili olan diğer haberimizi dinlemek istiyorsanız videoyu beğenip izlemeye devam edebilirsiniz. dört yüz bin dolar söylentisi ev satışlarını artırdı. Yabancılar vatandaşlık almak için piyasayı hareketlendirdi. iki yüz elli bin dolarlık konut alana vatandaşlık verilmesi tepki çekince dört yüz bin dolara yükselecek denildi. Ancak karar resmi gazetede hala çıkmadı, artış öncesi fırsat diye yabancılara ev satışları ise arttı. Gayrimenkul alımıyla vatandaşlık almada limitin dört yüz bin dolara yükseltileceğine ilişkin değişiklik resmi gazetede yayımlanmadığı için hayata geçmeyince bu durum bir promosyona dönüştü. Haberler nedeniyle satış arttı. Sözcü'den Özlem Ermiş Beyhan'ın haberine göre, on üç Nisan'da gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı sonrasında, vatandaşlık hakkı kazanmak için satın alınması gereken gayrimenkul bedelinin dört yüz bin dolara çıkarılması kararı alındı haberleri medyada yer aldı. Haber yalanlanmadı ancak aradan geçen on üç günde resmi gazetede böyle bir değişiklik yer almadı. O arada limit artışı olacağı haberi, yabancılara konut satışını iyice hızlandırmış durumda. Avukat Enver Aksakal, dört yüz bin dolara sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.
Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.